Selam hidayete tabi olanlara. Buradan ilim ehli olarak kendini ehli sünnete nispet eden ne kadar adi oğlu adi varsa onların hepsinin dilsiz şeytan olduğunu ilan ediyorum. Neden? Lokman Aleyhisselam oğluna ayetle sabittir. Nasihatta bulunurken diyor ki ey oğulcuğum, Allah'a şirk koşma, şüphesiz şirk büyük büyük bir büyük bir zulümdür. Hazreti Ali Aleyhisselam ne buyuruyor? Diyor ki zulme karşı sessiz kalan dilsiz şeytandır. En büyük zulümlerden bir tanesi de şirk olduğuna göre siz apaçık alimlerini ilah edinen bir taife İsmailağa cemaatine karşı sessiz kalıyorsunuz. Yani dilsiz şeytan oluyorsunuz. Peki neden? Neden, nasıl alimlerini ilah edindiler? Mahmud efendilerini nasıl mahput edindiler? Biz bunun izahını zaten önceki videolarda defalarca yaptık. Tekrardan bir hatırlatayım. Şimdi diyorlar ki öncelikle Mahmud Efendi'nin durumunu anlatayım. Mahmud Efendi'nin aklı başında değil. Şimdi ayette Allah diyor ki Yasin suresinde biz ömrünü uzun kıldıklarımızın yaratılışını tersine çeviririz. Yani bu ayeti tefekkür eden tam bu durumu gösterdiğini anlar. Bununla ilgili başka ayetler de var. Oralara girmeyeceğim. Bu konuyu izahı fazla uzun olmasın diye. Şimdi dediler ki falanca zaman Mahmud Efendi Hazretleri falanca yerde olacak. Bir çağrıda bulundular. Sonra insanları oraya topladılar. Bir tane yaşlısı çıktı. İşte bir alimin karşısında bir an edeple durmak işte 150 senelik ihlas üzeri ibadetten faziletlidir. 1000 senelik huşu üzeri ibadetten daha faziletlidir dedi, dedi, dedi. Arkasında bir güzel bağladı. Dedi ki birazdan dedi Mahmud Efendi Hazretleri çıkacak, sakın ha dedi. Sağa sola bakmak caiz değil dedi. Siz dedi rabıta olun. Rabıta halinde olun. Mahmud Efendi ile rabıta halinde olun dedi. Biz de bunun karşısına dedik ki bak dedik sizin bu yaptığınız apaçık şirktir. Niye? Ezan neydir? Müslümana Allah'a çağrıdır. Yani Müslümanı Allah'a davet eder. Ezan bir çağrıdır. Kişinin nerede sağa sola bakması caiz değildir. Zina olan yerde onu ayıralım. Ve aynı zamanda namazda sağa sola bakmak caiz değildir. Bundan sonra hutbede de farzdır. Cuma'daki hutbede de sağa sola bakmak caiz değildir. Siz ne yaptınız? Çağrıda bulundunuz. Aynı ezan gibi. Aynı farz ibadetler gibi. Ondan sonra sağa sola bakmak caiz değil dediniz. Yani alimlerinizi ilah edindiniz. Bunun karşısına da bir de ayet koyduk ve dedik ki onlar hahamlarını, ruhbanlarını ve Meryem oğlu İsa'yı Allah'tan başka Rabler edindiler. Allah'ı yok saydılar, yerine koydular demiyor zaten. Allah'tan başka, Allah'ın yanına Rablik vasıflarını vererek yaklaştırmaya çalıştılar.
Sonra Mahmut Efendi'yi bir cam fanusun içine koydunuz. Geçerken kalbinizde bir şey tutun dediniz. Yani dilekte bulunun. Mahmut Efendi Hazretleri size verecek dediniz. Bundan öncesinde cübbeli çıktı. Dedi ki bize dedi hayır namına ne gelirse dedi Mahmut Efendi'den, şer namına ne gelirse dedi nefsimizden. Ayette de Allah dedi ki size hayır namına ne gelirse Allah'tandır. Şer namına ne gelirse nefsinizdendir diyor. Yani hadi bir yerinden sonra bu kadar izah yaptık. İsmail Hünerlice çok hünerli olduğunu iddia ederek çıktı. Arkasından dedi ki ya dedi bizim için dedi Mahmut Efendi'ye taptığımızı söylüyorlar. Biz dedi tapmıyoruz, seviyoruz. Ayet koyduk karşısına. Bakara suresi 165. İnsanlardan ondan sonra bazıları da insanlar şey diyor, insanlardan bir kısmı ondan sonra kendilerini o insanlara eş tutarak Allah'ı sever gibi severler ayetini koyduk. Devamında ne diyor ayetin? Ondan sonra onların sevgisi diyor. Ondan sonra normal müminleri ayırıyor devamında. Müminlerin sevgisi onların sevgisinden daha fazladır Allah'a karşı diyor. Onlar insanları sevdiği gibi Allah'ı da severler. Yani böyle bir durum var. Şimdi bu kadar izahı biz yaptık. Arkasından çıkıp da hiçbir şey söyleyemediler. Siz bunların apaçık bu şirki işlediğini gördünüz. Yani bu zulme şahit oldunuz. Ama sükût ediyorsunuz. Bu da sizi dilsiz şeytan yapar. Ben buradan duyuruyorum. Ve devamında şunu eklemek istiyorum. Şimdi hadis var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki nefsi tezkiye öldükten 15 gün sonra Mehdi zuhur eder. Selam hidayete tabi olanlara.